DJ Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
BlockTube.TV'de akış devam ediyor. Bugün çarşamba ve saat 13.44. Piyasalar sakin gibi görünse de perde arkasında ilginç hamleler var. Cointelegraph'ta yer alan habere göre büyük bir Bitcoin balinasının yaklaşık 9 milyar dolar değerinde satış yapması bazı çevrelerde konuşulan kuantum bilgisayar korkularıyla ilgili değil. Haberde aktarıldığına göre bu satışın arkasında panik ya da zincir güvenliği endişesi yok. Daha çok portföy yeniden dengelenmesi ve kurumsal tarafta planlı bir likidite hareketi öne çıkıyor. Galaxy Digital bağlantısı da bu noktada önemli. Çünkü işlem profesyonel kanallar üzerinden ve zamana yayılmış şekilde ilerliyor. Yani tek tuşla piyasaya bırakılmış bir satıştan söz etmiyoruz. Bu da bize şunu söylüyor. Büyük cüzdan hareketleri her zaman felaket senaryosu anlamına gelmiyor. Bazen sadece kar realizasyonu, bazen de risk dağılımı. Özellikle böyle günlerde kısa vadeli korkular yerine zincir üstü veriye ve işlemin bağlamına bakmak gerekiyor. Saat 13.44 itibarıyla piyasanın verdiği sinyal daha çok temkinli bir denge arayışı. Peki sen ne dersin? Bu tür dev satışlar sana göre fırsat mı yoksa kenarda bekleme sebebi mi? Büyük oyuncuların hamlelerini ne kadar ciddiye alıyorsun? Birazdan ritmi yükseltiyoruz. BlockTube.TV'nin 24 saat yaşayan müzik evreninde dans ve elektronik dokunuşlarla akışa geri dönüyoruz. Dinlemeye GM1 üzerinden devam edenler de burada. Frekansta olanlar da aynı enerjide buluşuyor.
DJ Erhan Kripto Gezegenini sundu.
Not just.